Efendim merhabalar, Dış Ticaret Masası'na hoş geldiniz. Ben İmam Güneş. Bugün lojistik ve gümrük konusunu ele alacağız. Hizmet ihracatının önemli bir ayağı. Bu konuda da uzman bir isim bizlerle birlikte UTİKAD Yönetim Kurulu üyesi Sayın Arkın Obdan. Arkın Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun, sizleri sormalı.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Tabii ben sizi UTİKAD Yönetim Kurulu üyesi olarak tanıttım ama birçok şapkanız da var bu alanlarda. Siz biraz kendinizi ve yaptığınız işleri anlatabilirseniz bir tanıyalım sizi.
Ben mesleki kariyer olarak gümrük müşaviriyim. Obdan Sistem Gümrük Müşavirliği firmasının genel müdürlüğünü yapıyorum. Aynı zamanda da lojistik antrepo ve lojistik hizmetleri de üretiyoruz. Bununla beraber UTİKAD'da ikinci dönem yönetim kurulu üyeliği yapıyorum. Üçüncü dönem olarak da Gümrük ve Antrepo Çalışma Grubu Başkanlığı yapıyorum. Oradaki ana görevlerimizden biri de Dünya Ticaret Örgütü'nün Dünya Ticareti Kolaylaştırma Anlaşması kapsamında Türkiye'de implementasyonu yapılan bu anlaşmanın çalışma Türkiye Ticareti Kolaylaştırma Koordinasyon Komitesi'nde UTİKAD'ı özel sektör temsilcisi olarak temsil ediyorum.
Evet, süper. Şimdi işin lojistik kısmından biraz girmek istiyorum. Hizmet ihracatının önemli bir kısmını üstleniyor lojistik ve yolcu taşımacılığı sektörü.
Evet.
Burada biraz hizmet ihracatına sağladığınız önemden bahsederseniz devamında detaylarla ilgili birkaç soru soracağım size.
Tabii bildiğiniz gibi Türkiye'nin altın ve enerji hariç ihracat rakamları yanılmıyorsam 262 milyar dolar totali 262 milyar olarak sonuçlandı.
Totali, evet, mal taşımacı.
Bunun içinde hizmet ihracatının payı tabii içinde değil ayrı olarak hesaplanıyor. Yaklaşık 110 milyar dolarlık da bir kısım hizmet ihracatı olarak
Evet, yakın zamanda açıklanması bekleniyor yine Merkez Bankası tarafından.
tahmini öyle olacak diye şey yapıyordu.
Tabii
Biz son 9 aylıkları biliyorduk ama 110 olarak gerçekleşecek diye
yıllıklandırılmışta beklenen 110 milyar doları biraz geçmesi yönünde, doğrudur.
110 ve yakalayacağız onu. Bunun içinde de en önemli payı hizmet ihracatının içinde 40 milyar dolarlık bir rakam olarak taşıma, lojistik hizmetlerin içine giriyor. Tabii bunun içinde yolcu taşıma da var diye düşünüyorum. Bunu da arttırmanın yollarına bakıyoruz. Bununla ilgili çalışmalar da yapıyoruz sektör içinde.
Yani bu yollardan biri ne olabilir diye düşünüyoruz. Özellikle iş dünyasından yıllardır duyduğumuz bir konu var ki bunu Çin çok başarılı yapıyor, diğer ülkelerde uyguluyor. Demir yolunun payını arttırabilmek, diğer bir yandan antrepoların sayısını arttırabilmek, transit ticareti yapabilmek. Türkiye bulunduğu coğrafi konum itibariyle bu konuda ciddi potansiyele sahip ama bu işi sonuçlandırma noktasında hala eksik. Bunu nasıl arttırabiliriz bu 40 milyar doların payını?
Vaktimiz var mı?
Buyurun siz biraz.
<laughs> O kadar geniş bir soru sordunuz ki.
<laughs>
Türkiye'nin jeopolitik konumundan dolayı zaten Doğu ile Batı'nın arasındaki ince bir nokta ve İpek yolunun gelip de en son tıkandığı nokta, yani biz ona ne diyoruz? Şişe ağzı diyoruz.
Hı hı.
Gelip trafiğin sıkıştığı nokta bizim Anadolu coğrafyamız. Böyle bir coğrafyada olunca da hem yakın kıyılara hem de uzak kıyılardan geçiş, uzak noktalardan geçiş noktası olduğu için çok büyük bir fırsat var. Bu fırsatın içinde hem transit taşımadan çok yüksek bir pay alabiliriz, hem de transit ticaretten, yani re-export dediğimiz ticaretten çok büyük pay alabiliriz. Şöyle düşünün, Avrupa'nın ortasında iki tane ülke var işte, Hollanda diyelim, Almanya diyelim. Tekstil üretimleri yok. Dünyanın en büyük tekstil traderlarından, satışçılarından. Bunu niçin biz kendi ülkemizde yapmayalım? Bunu iki şekilde yapabiliriz. Bir, kendi girişimcilerimiz kendi markalarını üretir ve yurt dışında ürettirip Türkiye'den Avrupa'ya dağıtımını yapabilir. Bir de uzak, yakın doğuya yapabilir, Orta Doğu'ya yapabilir. Yakın noktalara ciddi bir hub şeklini alabiliriz. Ya da bunun dışında da başka traderların yüklerini, ürünlerini de Türkiye'de stoklayıp just in time delivery şeklinde yakın ülkelere gönderebiliriz. Aslında transit ticaretten iki şekilde pay alabiliriz. Bir export, bir kendi markamızı oluşturup başkalarını çalıştırarak ticaret yapabiliriz. Sonuçta ihracatla büyüyen bir ülkeyiz. İhracatın içinde de üretimle kendimizi zorluyoruz ama bir yere kadar. Üretim tabii ki olacak. Katma değer yaratacağız. Katma değerin yanında da elin taşıyla elin kuşunda vurmayı öğrenmemiz lazım bu saatten sonra.
Tabii. Bugün sizin verdiğiniz örneklerden biri Hollanda, yani müthiş bir gıda reeksportu yapıyor. Halbuki toprakları o ürünleri üretmeye de çok uygun değil. Ama bu işi çok iyi çözmüşler.
Her şeyin reeksportunu yapıyorlar. Bizler, onlar denizden uygun bir lokasyondalar. Biz hem deniz hem karadan uygun pozisyondayız.
Tabii.
Ama bunun için tabii değişik şartlarında oluşması lazım. Malum deniz kıyılarımız çok değerli.
Hı hı.
Limanları ve mal tedariklerini sırf deniz kıyılarına yüklersek O zaman alanımız daralıyor. Onun için de demir yolunu kullanarak içeride oluşturulacak, projelendirilen lojistik merkezlere demiryolu limanların bağlantılarını sağlarsak içeride dry portları yaparız, antrepoları ve geçici depolamaları da belki ülke içine taşırız. Dolayısıyla bizim gümrük kanunu hattı müdafaa değil, sathı müdafaayı tanımlar. O satıhta bütün bir vatandır. Bu gümrük kanunu içinde tanımı vardır. Dolayısıyla biz gümrük işlerimizi de ülkenin her bir tarafına sırf sınırda değil, sınır gümrüklerinde, sınır alanlarında değil, ülkenin her yerinde kullanabiliriz. Bu da lojistik merkezlerin gelişmesiyle olacak diye düşünüyorum.
UTİKAD olarak böyle bir çalışma yaptınız mı? Nasıl arttırabiliriz payımızı? Neler kurabiliriz? Stratejileri nasıl geliştirebiliriz? Yani sonuçta Ticaret Bakanlığı'nda da Uluslararası Hizmet Ticareti Genel Müdürlüğü de var. Yakın bir zamanda kuruldu ve faaliyette. Orayla koordineli bir şeyler yapılıyor mu? Ya da aldığınız duyumlar var mı bu yönde?
Ticaret Bakanlığı zaten uluslararası hizmetlerle ilgili çok ciddi teşvikler veriyor.
Hı hı.
Onlarla ilgili çalışmaları var. Ama biz UTİKAD olarak ne yaptık dersek, transit ticaretin ve transit taşımanın gelişmesi için bir arama çalışması yaptık. Burada lojistikte aktör olan 5 tane dernekle beraber, bunun içinde Türklim var, Demiryolu Dernekleri var, UND var, Gümrük Müşavirleri Derneği var çünkü mevzuat söz konusu olduğu zaman ve Havayolu Taşımacıları Derneği'nin de olduğu bir konsorsiyum gibi bir yuvarlak masa organizasyonu yaparak bize de İstanbul Deniz Ticaret Odası kapılarını açmıştı salonları.
Hı hı.
Onlara da teşekkür ederiz. Burada çok ciddi bir arama çalışmaları yaptık ve onun çok ciddi çıktıları oldu. Ve bu çıktılara da geçenlerde Ticaret Bakanlığı ve Ulaştırma Bakanlığı'nın organizasyonunda ve bakan yardımcılarının da katıldığı bir tim organizasyonunda bir çalışma yapıldı. Belki haberinizde var.
Hı hı.
Ben siz oraya katıldınız diye de biliyorum. Orada konu olan ve gündeme gelen bütün çıktılar bu bizim yuvarlak masa toplantılarından çıkan sonuçlarla Türkiye'de transit ticaretten Türkiye'nin ne kadar pay alabileceği konuları ve bunun yanına da nelerin eklenebileceği konusunda ciddi çalışmalar oldu.
Yani yakın zamanda biz bununla ilgili somut adımlar da görebiliriz.
Evet, evet görmemiz lazım. Çünkü ihracatımızı arttıracaksak bildiğiniz gibi ihracatımız aslında ithalata dayalı ihracat sistemiyle çalışıyoruz.
Evet.
Altın ve enerjinin dışındaki ihracat, sanayi ihracat kalemlerimizin %60'a yakını ithalata direkt dayalı. Orada da dahilde işleme sistemini kullanıyoruz biliyorsunuz. Vergileri askıya alıyoruz.
İhracat gerçekleşince çözüyoruz. Bir vergi avantajı da sağlayarak orada ihracat yapıyoruz. Dolayısıyla ithalata dayalı bir ihracat söz konusu olduğunda onda insan gücü bir katma değer sağlıyor. Aslında biz hem insan gücünü iş bularak bu katma değeri sağlarız ama onun yanında reeksport yaparak katma değerli markalar üretirsek ve bütün dünyayı da kullanırsak ihracattan ciddi pay alırız diye düşünüyorum.
Ya bu aslında 10 yılların konusu. Çok fazladır konuşuluyor. Reexport konusu yapılmalı, yapılmalı diye ama henüz o konuda ciddi bir girişim olmadı. Ancak bakanlığın da gündeminde olduğunu biliyoruz. Yakın zamanda bununla ilgili bir somut adım atılırsa Türkiye belki avantajını arttırabilir bu noktada.
Onun için aslında mevzuat uygun. Yani bir yabancı bir şirket potansiyel vergi numarası alarak Türkiye'deki bütün antrepoları kullanabiliyor, kullanıcı olabiliyor ve Türkiye'yi bir hub olarak kullanıp başka ülkelere oradan satışlar yapabiliyor. Yani şirket bile kurmasına Türkiye'de gerek yok. Biz bu tür kolaylıkları yabancı firmalar için vermiş durumdayız. Ve buradan ciddi bir avantaj sağlıyoruz. Ne oluyor? Hem taşımacılar bir avantaj sağlıyor, hem limanlar bir avantaj sağlıyor, hem antrepolar ve antrepolarda elleçleme yapıp büyük kaplardan küçük kaplara eşyaları yerleştirerek, sipariş hazırlayarak işçi katma değeri de bu işlere sağlanıyor. Aslında bu çok güzel bir uygulama. Bunu toplumun farkındalığını yaratarak aslında biraz bizim girişimci ve tüccar kesimine bunları anlatarak bunlardan faydalanmalarını sağlamak. Biz antrepolarda Türkiye'de üretilmiş milli mal, yurt dışında üretilmiş serbest dolaşıma girmemiş malı da beraber depolayarak bir sevkiyat haline de getirebiliyoruz. Bizim gümrük kanunumuz buna aslında çok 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 uygun.
Evet, süper. Bu peki antrepo sayısı Türkiye için yeterli mi, artması gerekiyor mu? Bir yandan da şöyle bir şey var. İş dünyasında bazı dernekler, ihracatçı birlikleri olsun, bu ticaretini kolaylaştırabilmek için kritik lokasyonlarda, işte en fazla ihracat yaptığı Almanya gibi yerlerde ticaret merkezi, depolar kurmak için girişimlerde bulunmaya çalışıyor, projeler hazırlıyor. Bir yandan Türkiye'deki depo sayısı, diğer yandan yurt dışında kritik noktalara kurulması istenen depolar. Böyle bir değerlendirdiğinizde ne kadar ihtiyaç var, nasıl yapılmalı?
Aslında şöyle, pandemi öncesine kadar antrepolar çok revaçta değildi. Yani boşluklar vardı. %60, %70 dolulukla gidiyordu ve %30 bir kapasite vardı ve antrepo sayısı da Türkiye'de fena değildir. Orada ciddi bir süreç vardı ama pandemiyle beraber tedarik zincirinin kesilmesi, ve ekipman bulunamaması, biliyorsunuz konteyner krizi de oldu. Onun yanına bir de birinci Kızıldeniz krizi eklenince, evin isim söylüyoruz ama bir konteyner firmasının kazası sebebiyle dünya tedarik zinciri ciddi kesilmelere uğradı.
Yani biz bir firması değilim, evet.
O zaman da bizim antrepolarımız neredeyse hani overbooking dediğimiz %100 kapasiteyle çalışmaya başladı. Onun için ve envanter artık Türkiye'de tutulacak. Çünkü bu kesinti yurt dışındaki, özellikle yakın kıyılardaki firmalarda bir farkındalık yarattı. Dedi ki biz envanterimizi uzakta tutacağımıza yakında stoklayalım. Bize en kolay ulaşacak noktalarda olsun. Dolayısıyla antrepolar bir revaçta oldu. Bununla beraber dünya ticaretinin gene pandemiyle beraber e-ticaret kapasitesi bayağı yükseldi. Hatta bizim de Ticaret Bakanlığı'nın koyduğu bir hedef var. Yanılmıyorsam önümüzdeki 2027 sonunda toplam ihracatımızın %10'unu e-ticaretle yapmayı, öyle bir hedefimiz var.
Evet.
Böyle bunlar düşünüldüğünde bu sefer konvansiyonel depolama değişiyor. Çünkü bizim 10.000 metrekarede yaptığımız işte 7.000 paletlik, 8.000 paletlik bir devinimi e-ticarete çektiğinizde bu tam 5 katı olması gerekiyor. Yani bir 10.000 metrekarelik antreponun 50.000 metrekarelere çıkması lazım. E-ticaretin de çok ciddi gelişeceğini, önümüzdeki son 5 senede %40'lar %50'ler seviyesine çıkacağını düşünürsek depo ihtiyacı kaçınılmaz.
Artacaktır. Evet. Şimdi buradan başka bir noktaya geçelim. Tabii taşımacılık şekilleri çok farklı bizde. Dünyada gelişen yeni yöntemler var. Hani karayolları biraz geleneksel bir yöntem. Herkesin kullandığı, ağırlıkta kullandığı bir alan ama hava yolu var, deniz yolu var. Şimdi bir de intermodal var. İnanılmaz gelişiyor. Bir yandan demir yolunu herkes payını arttırmaya çalışıyor. Buradaki denge nasıl gidiyor? Nasıl olması lazım? Hangisinin payını biraz daha arttırmamız gerekiyor?
Şimdi biliyorsunuz biz Paris İklim Anlaşması'nı imzalayan ülkelerden biriyiz.
Evet.
Sonunda Fit for 55 denen şeyde 2030 yılında %55 bir şekilde karbon emisyonunu Avrupa'da düşürecek. Biz de bunlara talip olduk, imzaladık sözleşmeleri. Dolayısıyla burada yeşil taşımacılık, yeşil ticaret, her şeyin yeşili ortaya çıktı. Dolayısıyla da demiryolu revaçta en az karbonu harcayacak yönden. Bizim de Ciddi faaliyet göstermemiz lazım. İç taşımacılıkta demiryolunun payı %4'ler civarında, dış ticaretimizde de %1'ler civarında. Ama şöyle bir şansımız var. Yukarıdaki kuzey koridorundaki sıkıntıdan, savaştan dolayı oluşan sıkıntıdan dolayı orta koridorun canlanması gerekiyor. Yani Çin'den çıkan bir demiryolu taşıtının 3 tane ülke geçecek, bir de Hazar Denizi geçecek. Bu da orada ciddi sıkıntılar oluşturuyor ve gelişemiyor. Bizim ülkemize geçemiyor. Bir de teknik altyapı sorunlarından dolayı oradaki en büyük riskimiz o ülkeleri geçerkenki zaman kaybı. Bu zaman kaybının da aşılması için bizim Ulaştırma Bakanlığı ciddi bir konsorsiyumlar oluşturarak diğer Türkiye Cumhuriyetlerde bir öncülük yaparak oradaki gümrük işlemlerinin yeknesaklaşması için çalışıyorlar ve dijitalleşmesi için çalışıyorlar. Eğer oradaki sınır geçişlerini hızlandırırsak, bir de Hazar Denizi'ndeki sistemi de şu anda çok beklemeler var orada, onları aşarsak bir şansımız olur. Onun dışındaki en büyük riskimiz bu operasyonu Karadeniz üstünden Gürcistan'a kaptırıp Burgaz ve Varna vasıtasıyla Avrupa'ya gitmesi. Dolayısıyla burada bizim çok kıvrak olmamız ve çok çevik hareketler yapmamız gerekiyor. Gerçi lojistik sektörü çok hareketli ve çok çevik olduğu için buna Ulaştırma Bakanlığı ve ülke de biraz aksiyon gösteriyor. Dolayısıyla Hindistan'a da baharat yolunu kaptırmamak için bir kalkınma yolu projemiz var.
Evet.
İnşallah o hareketlenir, orada bir başarıyla ulaşımı sağlarız diye düşünüyorum.
Şimdi Kızıldeniz'de de siz bir değinmişken oradan da hem savaşların durumunu biraz konuşalım. Çünkü bu sizin rotanızı da çok etkiliyor. Yani nasıl hızlı rota değişikliği yapabiliyorsunuz? Bunun terminlerde nasıl bir süreci, işte maliyetlere nasıl bir yansıması var? Nasıl adapte oluyorsunuz bu tip ani değişimlere?
Şimdi kaçınılmaz sevkiyatlar var. Hem Türkiye'nin ihracat taahhütleri var. Hem Türkiye'nin ihtiyaçları var. Avrupa'nın da bir akışta bir mal tedariğine ihtiyacı var. Bu değişen yollar, uzayan yolların maalesef maliyetine kimler katlanıyor? Biz tüketiciler katlanıyor. Düşünün şimdi bunu geçen gün bir basın toplantısında dinledim. Bildiğim bir bilgi değil ama duyduğum bir bilgi. Kızıldeniz'i geçemeyen bir geminin Ümit Burnu'nu dolaşmasının maliyeti çok ciddi bir rakam ve Avrupa'nın uyguladığı karbon vergisi esas bu maliyeti arttırıyor. Karbon salınımı arttığı için 450 bin eurolar falan gemi başı duydum karbon vergisi.
Ne kadar? Çok ciddi rakam bunlar.
Bu teyide muhtaç ama Bir basın toplantısında dinledim.
Bir araştırmak lazım. Evet.
İş böyle olunca da dolayısıyla da bu özellikle konteyner şeyleri, arz talep, uluslararası konteyner borsaları var. Orada ciddi hemen paraya dönüşüyor bu. Bu dönüşen bütün şeyler de biz tüketicilere yol, su, elektrik olarak dönüyor.
Evet ya bir de sıcağı sıcağına bir gündem var. Şimdi bizim ihracatçılarımız Avrupa pazarlarına sık sık çıkarma yapıyor. Artık tabii klasik bir tabir oldu bu çıkarma ama orada fuarlar, B2B'ler, işte alım heyetleri. Ancak bunları yaparken hep bir vize probleminden şikayet ediyorlar. Özellikle pandemiden sonra. Almanya başta olmak üzere Avrupa'da birçok ülke Türkiye'ye vize konusunda tolerans sağlamıyor. Haliyle orada satış yapmak isteyen ihracatçılar büyük problemler yaşıyor. Satış elemanları burada kalıyor. Bazen ekipmanlar gidiyor, insanlar burada kalıyor. Değişik bir proses var ama sizin sektörü yakından ilgilen asıl karayolundan bu işi yapan şoförlerin alamadığı vizeler ve kapıda bekleme süreleri. Ciddi bir kayıp oluşuyor orada. Yani bir de ürünün teslimat sözü veriliyor. Terminde de bir takılma oluyor. Burada o süreci nasıl yönetiyorsunuz?
Burada inanılmaz bir sıkıntı var. UTİKAD'da yönetim kurulunda olduğumuz için devamlı bir serzenişler üyelerimizden geliyor. Maalesef onlarla ilgili birçok girişimler yapıyoruz. Hem Cumhurbaşkanlığı nezdinde hem konsolosluklarımız, büyükelçiliklerimiz nezdinde ama bu ciddi bir sorun. Yani taşıma sektörünü geçtik. Onunla ilgili geri döneceğim ama yani bir Alman şirketi, bir Hollanda şirketinde çalışan, onlara hizmet veren insanlar vize alamıyor, şirket merkezlerine ziyarete gidemiyor. Bu işin çok ciddi bir şekilde çivisi çıkmış vaziyette. Bunun taşıma ayağında, lojistik ayağında ben bunu Avrupa'nın bize karşı ciddi bir ticaret savaşı, Avrupa filolarının. Çünkü Avrupa'da ciddi bir filo büyüklüğüne sahibiz, özellikle karayolunda. Herhalde Avrupa Birliği'nin içindeki 2-3 ülke dışında 4. 5. Avrupa Birliği olmayan ülkeyiz. Dolayısıyla bize orada bir engel çıkardıklarına inanıyoruz. Çünkü şimdi araçla gidiyorsun, İltica eder mi bir insan aracını bırakıp orada şey yapılmış. Dolayısıyla taşımacılara pilotlar zaman zaman alamıyor. Gemi adamları vize alamıyor. Burada çok ciddi bir sıkıntı var. Bunun çözümü için çok ciddi adımlar atıldı. UND kamyon şirketleri adına müracaat yapıyor. Onlar konsolosluklarla muhatap oluyor gibi ama fazla da bir başarı sağlandığını düşünmüyorum. Ama sonuçta bizim lojistik sektörümüz çok çevik bir sektördür. Yani ülke olarak zaten her türlü krizle başa çıkıyoruz. Çok güzel yöntemler bulmuşlar.
Asker emeklilerini ve öğretmen emeklilerini şoför yapmışlar. Yeşil pasaportları var ya, onları kullanıyorlar.
Evet.
Ama birçok taşıyıcının da kamyonları tır parkında vize olmadığı için yurt dışına sefere gidemediğini de biliyoruz.
Evet, yani o geçici bir çözüm sonuçta bizim oraya.
Ya bu geçici bir çözüm ama bizim bunu tabii ülkeler nezdinde dış ticaret dış ticarette bakan ve dış işlerine bakan bölümlerin ilgilenmesi gereken konu ama biz kendi gümrük işlemlerimizde de bir takım kolaylıklar ve süreçler, geçiş belgelerinde de bir takım kolaylıklar sağlarsak sefer sayıları artabilir.
Kalıcı bir şey bulmamız lazım.
Şöyle bir örnek vereyim size. Biraz teknik olacak ama bir kamyon yurt dışına gidiyor, 7 ya da 8 tane firmaya parsiyel eşya getirdiği zaman, ülkemize geldiği zaman İstanbul'a, İstanbul özelinde de 4 tane antrepoya eşyayı boşaltacak olsa bir hafta eşya boşaltmakla uğraşıyor. Çünkü antrepo beyannamesi verilmeden antrepolara eşya boşaltılmıyor. Halbuki pandemi öncesi bir uygulama vardı. Eşyasını boşaltıyor, 24 saat içinde antrepo beyannamesini verebiliyor. Sonra bir değişiklik yaptı Ticaret Bakanlığımız ve biz 4 senedir 5 senedir bu değişikliği aşamıyoruz. Halbuki bu kolaylığı sağlasa, çünkü sonuçta antrepolar gümrüklü alanlar ve gümrüklerin kontrolünde olan alanlar, gelen malları bir an evvel boşaltıp antrepo beyannameleri sonra verilirse sefer sayısını ayda bir kamyon 2'ye çevirebilir. Bu da bizim hem hizmet ihracatımızı hem de vize problemine de biraz ilaç olur diye düşünüyoruz. Yoksa bir kamyonun, nakliyeciler çok daha iyi bilecektir ama bir ayda Avrupa'ya bir tur yapabiliyorlar bu sebeplerden dolayı.
Evet, şimdi ben son bir soru sormak isterim ama oradan da size bir pas atayım. Yani eklemek istediğiniz bir nokta olursa girin lütfen. Sektörün 2025 ve sonrası ajandasında neler var? Neler ön plana çıkacak? Biz sizlerden ne gibi çalışmalar duyacağız sektör özelinde? Siz tabii önemli noktaları değindik konularda ama anlatmak istediğiniz bir nokta varsa bu bölümde orada değinebilirsiniz.
Şimdi zaman, hız zamanı ve veriyi kontrol etme zamanı olduğu için lojistik hareketlerin dışında bizlerin dijitalizasyonla neler yapabileceğini en azından Ticaret Bakanlığı nezdindeki bilgilerimi sizlere aktarayım. Bizim ithalat ve ihraacat sürelerini de kısaltmamız gerekiyor. Çünkü malum ithalatta dış ticaret incelemeleri sırf gümrükte bir problem yok. Gümrük 3 tane şeye bakıyor. Tarife, menşe, kıymet.
Ve bir gümrük beyannamesi tescil edildiği zaman ihracatta 2-3 saat, ithalatta da 7-8 saat içinde gümrük işlemleri sonuçlanıyor. Ama dış ticaret rejimimizin karşılıklılık ve mütekabiliyete göre bazı koyduğu kurallar var. Bu arada Trump da mütekabiliyetten bahsediyor ya. Mütekabiliyet gereği koyduğu incelemeler var ve tüketiciyi koruma açısından. Sivil toplum kuruluşlarının dışına çıkarak bu iş kamu kurum kuruluşlarının incelemeleri oluşuyor. Bunlar bizim ithalat süreçlerimizi ve ihracat süreçlerimizi engelliyor. Bunun için de son 5 senedir burada da hatta 10 senedir olan bir şey ve Avrupa'nın da çok önündeyiz. Tek pencere sistemini kullanarak evrak kullanımından Ticaret Bakanlığı gümrüklerde kurtulmaya çalışıyor. Sadece bakanlıklar ve kamu kurum kuruluşları arasında dijital olarak işlemler gidip geliyor. Bunlar ciddi bir hız sağlayacağına inanıyoruz.
Bu şu anda kamuda tasarruf tedbirleri kapsamında başlayan uygulamaların bir devamı gibi değil mi? Çünkü orada da aynı zamanda kağıt kullanımının azaltılmasına yönelik maddeler vardı.
Bunu yeşil hayat diyelim ama bu tek pencere sistemi yaklaşık 20 yıldır planlanan bir şey.
Yeşil hayat.
Bu Uzak Doğu'da Singapur gibi, Tayvan gibi ülkelerin gümrük işlemleri arasında full uygulanan bir şey. Bizim ülkemizde de Ticaret Bakanlığı bununla ilgili çok ciddi çalışmalar yaparak bir sürü evrak sürecini buraya aktarmış durumda. Hatta ihracatta başladık, yarın ithalatta da artık kağıtla da gümrüğe gitmeyecek duruma da geleceğiz. Bu da çok yakın zamanda olacak değişiklikler. Ben de bunları hep gümrüklerdeki süreçlerden şikayet ediyoruz mevzuattan ama bu kesinlikle rahatlatacak ve bunun ikinci adımı da şimdi hani B2B dediğimiz ya da government to business dediğimiz şeyler artık ülkeler arası da hareket etmeye başlayınca bayağı bir sistem rahatlayacak diye düşünüyorum.
Evet. Bu iş dünyasını da rahatlatacak. Evet. Çok teşekkür ederiz. Zaman ayırdınız, detaylı bilgiler verdiğiniz için. Sağ olun.
Sağ olun. Ben de çok teşekkür ederim davetiniz için.
Ayağınıza sağlık. UTİKAD Yönetim Kurulu üyesi Sayın Arkın Obdan bizlerle beraberdi. Gümrüğü, lojistiği, hizmet ihracatını ilgilendiren konu başlıklarını konuştuk. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.